Siverek'te tartıştığı eşini öldürüp kaçan şahıs gözaltına alındı. Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde eşini tabancayla öldürdükten sonra kaçan şüpheli, jandarma operasyonuyla yakalandı. Edinilen bilgiye göre, Büyükoba mahallesinde yaşayan ve aralarında geçimsizlik olduğu iddia edilen Meşe ve Ay çifti arasında tartışma yaşandı. Tartışmanın büyümesi üzerine M E, tabancayla eşine ateş ettikten sonra kaçtı. Silah seslerini duyan komşularının ihbarıyla bölgeye çok sayıda jandarma ve sağlık ekibi sevk edildi. Sağlık ekipleri olay yerinde hayatını kaybettiğini belirlediği kadının cenazesini Siverek Devlet Hastanesi morguna kaldırdı. Şüpheli M E, mahalle yakınlarında bir tarlada jandarma ekiplerince yakalandı. Zanlının üst aramasında tabanca ele geçirildi.